Vermeden adadı. Biz Adana'da beraber ortaokulda beraber olduk, lisede beraber olduk ve birbirimizden habersiz bir şekilde üniversiteye geldik. O zamanın biz 1945 kuşağının insanlarıyız. 1945 yılında Dünya Savaşı'ndan çıkılmıştı ve Türkiye Dünya Savaşı'na girmedi ama Dünya Savaşı'ndan etkilendi. Dolayısıyla ailelerimiz yoksul kesimlerde, mahallelerde yaşayan ailelerimiz için hayata bağlanmanın tek yolu üniversitelere girebilmekti. Üniversitelere girmek için de sadece İstanbul ve Ankara vardı. Diğer şehirlerde o zaman üniversiteler yoktu. Biz birbirimizden habersiz ikimiz de İstanbul Üniversitesi'ni tercih ettik ve ikimiz de aynı aşağı yukarı aynı dalları birbirinden, o sosyoloji ve felsefe okudu. Ben psikoloji ve sosyoloji okudum. Ali Özgen o yıllarda Anadolu'dan gelen, üniversiteye gelen, taşradan gelen insanların, öğrencilerin büyük bir çoğunluğu ailelerinin gelirleri sınırlı olduğu için üniversite dışında bazı işler bulup onlarla eğitim masraflarını karşılama yolunu seçerlerdi. Ali Özgentürk de işçi sendikasında, Maden İş Sendikası'nın yayın bölümünde kendisine iş buldu ve orada Maden İş Sendikası'nın dergisini çıkarmaya başladı. 12 Eylül olduğunda ordu siyasetçilere ve sendikacılara darbe muhtıra verdi. Ordu muhtıra verince Ali